Dediğim gibi sıcak görüntüler var demiştik. Her an kesebilirim demiştim bir sıcak gelişme olursa. Weghorst eşofmanıyla araçtan inmiş ve havalimanına böyle gitmiş. Özel uçakla gidiyor sevgili seyirciler. 3:20 idi. Herhalde şu anda uçaktadır. Havalandı mı havalanmadı mı ona bir bakarız. Sıcağı sıcağına giriş görüntüleri Wout Weghorst'un, yani nasıl gelmişti hatırlıyor musunuz? O kapı açıldı, merdivenlerin başında durdu. O heybetiyle, boyuyla, posuyla kartal hareketini yaptı ve şimdi giderken tek başına.
Hep böyle ama bu işler.
Şimdi Wout Weghorst'un olayı hakikaten biraz enteresan. Bir Dünya Kupası buna sebep oldu. Aslında sezon başına dönecek olursak
Yani Van Gaal keşke oynatmasaydı diyor Beşiktaşlar herhalde.
<laughs> Eintracht Frankfurt'ta şu anda Oli Glasner var. Wout Weghorst'un eski hocası Wolfsburg'dan almadı.
Wolfsburg'dan değil mi?
İhtiyacı olduğu halde almadı. Alario'yu tercih ettiler. Dortmund'da Haller sakatlandı. Wout Weghorst gündeme geldi. Onlar da almadı. Ondan sonra işte Beşiktaş'a geldi. Hatta o bekledi yani Almanya'dan gelecek haberleri. Ama bir Dünya Kupası girdi araya ve Dünya Kupası sonrası bir anda Weghorst şimdi aday yolunu tutuyor. Tabii bence kiralık bir
Evet. Yalnız bak eşofmanlarıyla hemen böyle <laughs> kaçar gibi yani. Hani tabii şaka bir yana.
Ama dediğim gibi yani yalnız gelişler muazzam, gidişler hep yalnız oluyor.
Evet.
Yani
oyuncunun 3 milyona verilmesi bence güzel bir rakam yani 3 milyon euro.
Gerçi hani ya Weghorst'ta daha güzel bir veda olmaz mıydı? Ya da şu da var, bilmiyorum, hani Sercan bizi bilgilendirir de gittikten sonra gelip belki bir veda falan yapacak mı sanmıyorum.
yok, bir daha gelmez ya.
Böyle kaçar gibi giden, doğru, idmana çıkacakmış hemen.
Lig başlıyor. Arada boşluk yok ki. Gidecek maça çıkacak. İdmana çıkacak, maça çıkacak. Yani niye bırak?
Hani dedim bir boşluk bulursa vedalaşmaya gelir mi diye.
Burada Hollanda maçı Van Gaal'a mı dua etmesi lazım yoksa Messi'ye mi bilmiyorum ama o attığı golün dışında Messi ile girdiği polemik daha çok konuşuldu Dünya Kupası'nda.
Yok orada tabii
Tabii. Ya o da iyi ya da kötü popülaritesine bir popülarite kattı.
iki golle kattı.
Tabii ki goller ayrı.
Abi şimdi
Ötekisi magazin ötekisi.
Valencia'da 3 gol attı. Çok da iyi goller attı.
Kimse magazinsel olarak gidip de buna teklif etmez. Orada iki tane gol atması, Arjantin maçını çevirmeye noktasına getirmesi en azından popülaritesini artırır.
Doğru.
Bir de Manchester United'ın hocası Hollandalı. Onu da unutmamak lazım.
Ama attığı gollerin onun da etkisi var tabii ki. Yani orada vatandaşın olmasının da etkisi var ama attığı gollerden sonra saha içindeki tartışma neden tartışıyor? Saha içindeki o gollerle rakibini hırçınlaştırdı. Messi'yi biraz daha agresifleştirdi.
Tamam işte saha içindeki olayı diyorum. Hani o soyunma
Onlar biraz birbirine bağlıydı yani.
odasındaki olay magazinsel diyorum yani şey hani Messi'nin ona çıkışması falan hikayesinden bahsediyorum. Saha içinde tamam yani. Sonuçta sadece hani gol değil bir de rakibi yıpratması, sinirlendirmesi, gardını düşürmesi de önemli şeyler tabii ki.
Ya Weghorst kaliteli bir golcüydü. Zaten kendini ispatlamış bir gol ama yani orada sen Bundesliga'yı takip eden, birebir orayı bilen bir insan olarak yani orada kalitesi ortada.
Ya ben Wolfsburg çok iyi tanıyorum yani Wolfsburg'dan.
Evet, iki tane attığı gol önemli.
Ama zaten geçmişi de vardı. Bir de orada Van Gaal'in olması çok önemli.
Vardı tabii canım.
Ya iki gole bağlamak çok...
Ben hatta
Yani o zaman Valencia'ya bağlayabiliriz. Valencia da şu anda herhangi bir takıma gidebilir.
Oliver Glasner Frankfurt'u almayınca şaşırmıştım yani. Beraber çok iyi Wolfsburg'da işler yapmışlardı. Niye almadı bilmiyorum. Lucas Alario'yu tercih ettiler Leverkusen'den. Eintracht Frankfurt. Weghorst'u almadı Glasner.
Evet, işte görüntüler ekrana yansıyor.
Koşar adım gidiyor yalnız ya.
Evet, bayağı bir...
<laughs> Özel uçak yani şimdi bu tarifeli olsa hadi kaçırırsın falan da böyle.
Evet, yani uçağı sanki kaçırma telaşı varmış gibi iniyor.
Yok, özel uçak. Orası Sefaköy muhtemelen. Müthiş bir heyecan var yalnız. O heyecanla oraya koşar adım gidiyor.
Özel uçak tutulmuş.
Bu kadar çabuk bu hikaye yalnız uzun yıllar konuşulur ya. Evet, Beşiktaş para kazandı. Oynuyorsun, kadrosun, gol atıyorsun, sevincine gidiyorsun, vedalaşıyorsun. Son maç değil.
Demek ki o teklif maçtan önce geldi.
Aa bak, yönetmenimiz Tolga harika bir iş yapmış.
Ne yapmış?
Teşekkür ediyorum kendisine.
Geliş ve gidişi. Az önce onu isteyecektim ben.
Ha, gelişle gidişi yan yana.
Gelişi ve gidişi. Tabii daha yanık bronz bir ten, saçlar daha uzun, yüzünde o heyecan.
Tatilden geliyor.
Beşiktaş'a geldiğindeki o heyecan ve giderken işte görüyorsunuz saçlar daha kısa, eşofman var, bir el sallıyor ve işte gördüğünüz gibi X-ray'e doğru ilerliyor. Gerçekten çok enteresan.
Ama ben
Bilmiyorum üzerine hani ne konuşulur.
hiçbir şey
Çok acayip bir hikaye değil mi yani?
Profesyonel futbol dünyası denir sadece.
hiçbir şey abi. Hüseyin abi hiçbir şey konuşulmaz.
Yok bence de.
Neden konuşulmaz? Şöyle bakalım. Hacı'nın gelişi, Fatih Terim'in gelişi, Sneijder'in gelişi, Drogba'nın gelişi, geliş ve gidişler böyle. Ben giderken havaalanında böyle bir 50 kişinin 100 kişinin uğurladığı bir futbolcu hatırlamıyorum giderken.
Ha, profesyonel futbol dünyası böyle.
Evet.
Ama gelirken muazzam.
Ama şu var, başarısız olup giden bir futbolcu olduğu zaman tamam. Ama Weghorst sevilen ve başarılı olan bir futbolcuydu. Ha tabii şimdi gidip de taraftar Weghorst'u uğurlamaz. Kırgınlığı da var.
Bıraktı, ben bıraktı kaçtı derim abi.
Evet.
3 milyon euro ya Manchester'a kimse hayır diyemez.
Kırgınlığı da var, doğru.
Evet. Ama bırakıp gitti, kaçan futbolcu olarak anılacak. Giden futbolcu olarak yani. Sonuçta kiralık bir futbolcunun gitmesi kadar ilginç bir şey var mı ya?
Hı hı.
Ben hatırlamıyorum son yıllarda kiralık bir futbolcunun para kazandırarak.
Kiralık olup gidip para kazandıran
Evet evet. İlginç bir olay.
Ben hatırlamıyorum.
futbolcu, evet çok fazla hani şu anda benim de pek
Şu anda şöyle geriye dönüp baktım,
Ya,
aklıma gelmedi, evet.
hatırlamıyorum.
kiralık sözleşmesinin feshedilip de gitmesi yok.
Onlar tamam. Başarılı, kiralık ve bütün planlarını uzanırken şu anda bakıyorsun Beşiktaş Aboubakar diyor.
Tamam işte.
Yani golcü arıyor şu anda.
Ben Muleka'yla da ısrar etmelerinin gerektiğini düşünüyorum.
Embanze diyor.
Yani Muleka gölgede kaldı biraz. Weghorst'un falan gelişiyle.
Ha, şu da var.
Cenk Tosun'la birlikte iyi işler de yapabilir Muleka.
Güzel. Yani illa Beşiktaş'ın bir forvet alması lazım mı? Yoksa Muleka ile Cenk orayı doldurur mu?
Bence ligde kesinlikle işe yarar ikili olarak görüyorum onları.
Yani böyle illa Aboubakar, illa bir golcü gelsin, bu parayı hemen verelim bence gereksiz.
Ama
Katılıyor musun?
Bilmiyorum.
iddianız varsa şampiyonlukta hala iddiası var Beşiktaş'ın. Bir maçı da eksik olması lazım. Şenol Hoca bir de şampiyon olduğu 2 seneye bakalım. 3 tane golcüsü vardı yani. Şimdi tek şey, Cenk Tosun'un üzerinde bırakmaz yükü yani.
Hı hı.
Tabii bunun işin sakatlığı falan da var ama yani bence Muleka'ya da şans tanımak gerekir diye düşünüyorum ben.
Bir tane daha golcü mutlaka ister. Tabii de 2 tane ağır sakatlık geçirmiş. Mutlaka tanıyacaktır.
Yeterince şans bulamadı çünkü.
Yalnız transfer olunca, transfer gündemi başlayınca gerçekten sosyal medyada çok hareketli, ilginize çok teşekkür ediyoruz.
Patlama yaşıyor sosyal medyada.
Uğur Çiftçi ile ilgili sormuştum. Onlarca yorum geldi. Peki Fenerbahçelilere sorayım o zaman. Burada spor gündemi paylaşımının altına yazabilirsiniz. Okuyacağım isminizi de vererek. Haji Wright girişiminden memnun musunuz? Fenerbahçe'nin Haji Wright'a ihtiyacı var mı? Beşiktaşlılar da Weghorst'u yazsın. Weghorst'un gidişini nasıl değerlendiriyorsunuz? Weghorst'a bir mesaj yazın. Buradan okuyayım. Bakalım Beşiktaş taraftarının duyguları nedir o konuda? Boupendza demişti Sercan Dikme. Boupendza'yı bir konuşalım. Ligde oynarken burada sıra dışı goller atıyordu. Muhteşem işler yapıyordu. Sonrasında gitti, ayrıldı. El Şabab'a transfer oldu iyi de bir paraya.
Evet.
Beşiktaş'ın böyle bir golcüye ihtiyacı var mı? Yani Boupendza mı, Aboubakar mı yoksa başkası mı?
Şimdi Hatayspor'daki Boupendza'yı biliyoruz ama büyük bir takımdaki Boupendza'yı bilmiyoruz açıkçası.
Hı, soru işareti.
Yani soru işareti. Büyük takımda oynamak kolay iş değil. Yani o Hatay'da süper işler yapmış olabilir ama buraya gelince o büyük takıma nasıl adapte olacak, baskıları kaldırabilecek mi? Kolay değil büyük takımlarda oynamak. Çünkü Hatay'da çok büyük baskı yok üzerinde. Rahat oynuyor. Fazla karışan eden yok. Teknik direktörün taktiği doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama burada biliyorsun büyük takımlarda herkes teknik direktör. <laughs> Taraftarlar başta olmak üzere.